Bugün iki yolcumuz var. Biri kişiye özel bir sanat ışığı. Bu yeni ışıklarında 3 modu var. Seyahat temalı, bir kişiye özel. İkincisi benim favorilerimden Güneşin Kızı. Kutulamaya geçelim. Önce kraft kağıtla sararak başlıyoruz. Kişiye özel bir teşekkür notu. Bu arkadaşları kutulayacağız. Hasar riskini sıfıra indirmek için biraz balon şişireceğiz. Önce içine yerleştiriyorum. Şurada minik bir girişi var. Aa. Şişirip geliyorum. Şöyle görünüyor. Karışmaması için sırayla kutulayıp kutuların üstüne isim yazacağım. Kapağımızı kapatalım. Bunun etrafından bir bant geçip kırmızı da yapıştırdık mı? Bakayım. Doğru muyum? Düz müyüm? Birinci kutu hazır. Diğerini yapalım. Hazırsak çıkalım.